Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri <clears throat> Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası 28. Söz, sayfa 497. Şu söz cennete dairdir. Şu sözün iki makamı var. Birinci makamı cennetin bazı letaifine işaret eder. Fakat 10. sözde 12 hakikatı kata ile gayet kat'i bir surette ve bu sözün ikinci makamında 10. sözün hülasası ve esası müteselsili gayet metin Arabi bir bürhanı katiyle gayet parlak bir tarzda vücudu ispat olunan cennetin ispatı vücudundan bahis değil, belki şu makamda yalnız sual ve cevaba ve tenkide medar olan birkaç ahvali cennetten bahseder. Eğer tevfik-i ilahi refik olsa sonra azim bir söz o muazzam hakikate dair yazılacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenu ve amilussâlihâti enne lehum cennatin tecri min tahtihel enhâru kullama ruziqu minhâ min semeratir rizqan gâlû hâzellezî ruziqnâ min qablu ve utû bihi müteşâbihen ve lehum fîhâ ezvâcun mudahharatun ve hum fîhâ hâlidûn. Cenneti bakiyeye dair bazı suallere kısa cevaplardır. Cennete dair, cennetten daha güzel, hurilerden daha latif, selsebilinden daha tatlı. Cennet ırmağından, cennet bahçesinden, selsebilinden daha tatlı olan beyanatı ayatı Kur'an'ıya kimseye söz bırakmamıştır ki fazla bir şey söylensin. O parlak ezeli ve ebedi yüksek ve güzel ayetleri fehme, takrib için yakınlaştırmak için akla bazı basamakları hem o cenneti Kur'aniye'den numune için bazı çiçeklerin numunesi nevinden bazı nükteleri söyleyeceğiz. 5 rumuzlu sual ve cevaplara işaret edeceğiz. Evet, cennet bütün lezaiz-i maneviye medar olduğu gibi bütün lezaiz-i cismaniyeye de medardır.
Cennet bütün lezaiz-i maneviyeye, manevi lezzetlere medar olduğu gibi, bütün lezaiz-i cismaniye de, cismani lezzetlere de medardır. Sual. Kusurlu, noksaniyetli, mütegayyir, kararsız, elemli cismaniyetin ebediyetle ve cennetle ne alakası var? Madem ruhun âli lezaizi vardır, ona kâfidir. Lezaiz-i cismaniye için bir haşlı cismani neden icap ediyor? El cevap. Çünkü nasıl toprak suya, havaya, ziyaya nispeten kesafetli karanlıklıdır. Fakat masnuat-ı ilahiyenin bütün envana menşe ve medar olduğundan bütün anasırı sairenin manen fevkine çıktığı gibi hem kesafetli olan nefsi insaniye sırrı camiyet itibariyle tezekki etmek şartıyla bütün letaif-i insaniyenin fevkine çıktığı gibi öyle de. Cismaniyet en cami, en muhit, en zengin bir ayne tecelliyat-ı esma ilahidir. Cismaniyet en cami, en muhit, en zengin bir ayine-i tecelliyatı esma ilahiyedir. Allah'ın esmasının özelliklerini gösteren cami bir cismimiz var. Ve bu daha ziyade olacak cennette. Bütün hazain-i rahmetin müddeharatını tartacak ve mizana çekecek aletler cismaniyettedir. Bütün hazain-i rahmetin, rahmet hazinelerinin müddeharatını tartacak ve mizana çekecek aletler cismaniyettedir. Mesela dildeki kuvve-i zaika rızık zevkinde envai mat'umat adedince, yiyeceklerin lezzetleri ve çeşitleri adedince, mizanlarla menşe olmasaydı, mizanlara menşe olmasaydı kaynak, her birini ayrı ayrı hissedip tanımazdı. Tadıp tartamazdı. Hem ekser esma-i ilahinin tecelliyatını hissedip bilmek, zevk edip tanımak cihazatı yine cismaniyettedir. Hem gayet mütenevvi ve nihayet derecede ayrı ayrı lezzetleri hissedecek hissatlar yine cismaniyettedir. Madem şu kainatın saniyi, şu kainatta bütün hazain rahmetini tanıttırmak ve bütün tecelliyat esmasını bildirmek ve bütün enva ihsanatını tanıttırmak, bütün enva ihsanatını tattırmak istediğini, kainatın gidişatından ve insanın camiyetinden 11. sözde ispat edildiği gibi kat'i anlaşılıyor.
Elbette şu seyri kainatın bir havz-ı ekberi ve bu kainat tezgahının işlediği mahsulatın bir mahşeri, meşheri, azamı ve şu mezra-i dünyanın bir mahzeni ebedisi olan dar saadet şu kainata bir derece benzeyecektir. Hem cismani hem ruhani bütün esasatını muhafaza edecektir. Ve o sani hakim ve o adili rahim elbette cismani aletlerin vezaifine ücret olarak ve hidematına mükafat olarak ve ibadatı mahsullarına sevap olarak onlara layık lezaizi verecektir Hazretlerim. Yoksa hikmet ve adalet ve rahmetine zıt bir halet olur ki hiçbir cihetle onun cemali rahmetine ve kemali adaletine uygun değildir. Kabili tevfik olamaz. Sual. Elhamdülillah. Cisim eğer hayati olsa eczai bedeni daim terkip ve tehlildedir. Eczai bedeni, bedenimiz bir eczahane gibi daima terkip ve tahlildedir. İnkıraza mahkumdur. Ebediyete mazhar olamaz. Ekl ve şurb, yemek ve içmek, bekay şahsi ve muamele-i zevciye, muamele-i zevciye ise bekay nevi içindir ki, nevin çoğalması bekası içindir ki, şu alemde birer esas olmuşlar. Alem-i ebediyette ve alem-i uhrevi de ahiret aleminde şunlara ihtiyaç yoktur. Neden cennetin en büyük lezaizi sırasına geçmişler? Evet. Yemek, içmek ve eş. Neden cennetin en büyük lezaizi sırasına geçmişler? Yani bu dünyadaki verilen nimetler cennetin numuneleri olduğu için burada gösteriyor Cenab-ı Hak. Neden? El cevap, şu alemde cismi zihayatın, hayat sahiplerinin inkıraza ve mevte mahkumiyeti, ölüme ve dağılmaya mahkumiyeti ise varidat ve masarifin muvazenesizliğindendir. Varidat ve masarifin, yani gelenlerin ve gidenlerin dengesizliğindendir, muvazenesizliğindendir. Çocukluktan sinni kemale kadar varidat çoktur. Çocukluktan sinni kemale kadar varidat çoktur. Ondan sonra masarif ziyadeleşir. Muvazene kaybolur, o da ölür. Alem-i ebediyette ise zerrat-ı cisim sabit kalıp terkip ve tahlile maruz değil. Evet, toplanmaya ve dağılmaya maruz olan bir şey olmayacak yani bu dünyadaki gibi.
Zerratı cisim sabit kalıp terkip ve tahlile maruz değil, alem ebediyette yani cennette. Veyahut muvazene sabit kalır. Haşiye açıklama. Şu dünyada cisim mi insanı ve hayvanı zerrat için güya bir misafirhane, bir kışla, bir mektep hükmündedir ki camit zerreler, cansız zerreler ona girerler, hayattar olan alem bekaya zerrat olmak için liyakat kesbederler, çıkarlar. Ahirette ise inne dârel ahirete lehyel hayavan sırrınca nur hayat orada amdır, umumidir hayatın nuru. Nurlanmak için o seyri sefere ve o talimat ve talime lüzum yoktur. Zerreler demirbaş olarak sabit kalabilirler. Haşiye bitti açıklama. Varidat ile mesarif muvazenettedir. Cümleyi baştan alalım. Alem ebediyette ise zerratı cisim sabit kalıp terkip ve tahlile maruz değil veyahut muvazene sabit kalır. Varidat ve masarif muvazenettedir. Yani gelenler ve gidenler dengededir. Devri daimi gibi cismi zihayat telezzüzat için hayatı cismaniye tezgahının işlettirilmesiyle beraber ebedileşir. Ekli ve şırp, yemek ve içmek ve muamele-i zevciye gerçi bu dünyada bir ihtiyaçtan gelir, bir vazifeye gider. Fakat o vazifeye bir ücreti muaccele olarak, acil bir ücret olarak öyle mütenevvi, leziz, lezzet işlerine bırakılmıştır ki sair lezaize tereccüh ediyor. Madem bu dar elimde bu kadar acip ve ayrı lezzetlere medar ek ve nikahtır. Ek, yemek içmek ve nikahtır. Elbette dar lezzet ve saadet olan cennette o lezzetler o kadar ulvi bir suret alıp ve vazife-i dünyevinin uhrevi ücretini de lezzet olarak ona katarak ve dünyevi ihtiyacı dahi uhrevi bir hoş iştiha suretinde ilave ederek cennete layık ve ebediyete münasip ve en cami hayatlar bir madeni lezzet olur. Evet. Ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ibun ve inne dârel âhirete lehiyel hayavân. Sırrınca şu dar dünyada camit, cansız ve şuursuz ve hayatsız maddeler orada şuurlu hayattardırlar. Buradaki insanlar gibi orada ağaçlar, buradaki hayvanlar gibi oradaki taşlar emri anlar ve yapar. Sen bir ağaca desen filan meyveyi bana getir, getirir.
Filan taşa desen gel gelir. Madem taş, ağaç bu derece ulvi bir suret alırlar, elbette ekli şürbü, yemek ve içmek ve nikah dahi hakikat-ı cismaniyelerini muhafaza etmekle beraber cennetin dünya fevkindeki derecesi nispetinde dünyevi derecelerinden o derece yüksek bir suret almaları iktida eder. Sual. El mer'u ma'a men ehabba sırrınca dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Halbuki basit bir bedevi bir dakikada sohbeti nebeviyede lillah için bir muhabbet peyda eder. O muhabbetle cennette Peygamber Aleyhisselam'ın yanında bulunması lazım gelir. Halbuki gayri mütenahi feyze mazhar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi bir basit bedeviye bedevi feyziyle nasıl birleşir? El cevap. Bir temsille şu bir hakikate şöyle bir işaret ederiz ki mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda muhteşem bir zat, gayet güzel, gayet büyük bir ziyafete, gayet müzeyyen süslü bir seyrengah öyle bir surete ihzar etmiş ki, hazırlamış ki, kuvve-i zaykanın hissedecek bütün lezaizi matumatı cami, yiyecekler ve gıdalardan hepsinde var hemen hemen yani. Kuvve-i zaykanın, lisanın, dilin yani, hissedecek bütün lezaizi matumatı cami ve kuvve-i basıranın hoşuna gidecek, gözüyle görülecek, hoşuna gidecek bütün mehasini şamil, kuvve-i hayali keyiflenecek bütün garabi müştemil ve hakeza. Bütün havası zahiri ve batına okşayacak ve memnun edecek her şeyi içine koymuştur. Şimdi iki dostlar beraber o ziyafete giderler. Bir locada, bir sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin kuvve-i zayikası pek az olduğundan cüz'i zevk alır. Gözü de az görüyor. Kuvve-i şammesi yok. Kuvve-i şammesi, koku alma duygusu yok. Sanayi garibeden anlamaz, harika şeyleri bilmez. O nüzhetgahın binden ve belki milyondan birisinin kabiliyeti nispetinde ancak zevk eder, zevk ederek istifade eder. Diğer ise bütün zahiri ve batını duyguları, akıl ve kalp ve his ve latifeleri o derece mükemmel ve o mertebe inkişaf etmiştir ki, o seyrengahtaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi ve garaybi ayrı ayrı hissedip zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır. Madem bu karmakarışık elemli ve daracık şu dünyada böyle oluyor, en küçük ile en büyük beraber iken seradan süreyye kadar fark oluyor. Elbette dar-ı saadet ve ebediyet olan cennette bir tarikil evla dost dost ile beraber iken her birisi istidadına göre sofra-i Rahmanır Rahim'den istidatlar derecesine hisselerini alırlar.
Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa beraber bulunmalarına mani olmaz. Çünkü cennetin 8 tabakası birbirinden yüksek oldukları halde umumunun damı arş-ı azamdır. Nasıl ki mahruti bir dağın etrafına birbiri içinde birbirinden yüksek kaidesinden zirvesine kadar surlu daireler bulunsa o daireler birbirinin üstündedir fakat birbirinin güneş görmelerine mani olmaz. Birbirinden geçebilir, birbirine bakar. Öyle de cennetler de buna yakın bir tarz ile olduğu ehadisin mütenevvi rivayeti işaret ediyor. Sual. Hadiste denilmiş huriler 70 hülle giydikleri halde bacaklarının kemiklerindeki ilikleri görünüyor. Bu ne demektir, ne manası var, nasıl güzelliktir? El cevap. Manası pek güzeldir ve güzelliği pek şirindir. Şöyle ki, şu çirkin, ölü, camit ve çoğu kışır olan dünyada hüsün ve cemal yalnız göze güzel görünüp ülfete mani olmazsa yeter. Halbuki güzel hayatlar, revnekler bütün kışırsız lübü ve kabuksuz iç olan cennette göz gibi bütün insanın duyguları, latifeleri cinsi latif olan hurilerden ve huriler gibi daha güzel ve daha güzel dünyadan gelme cennetteki nisa-i dünyeviyeden ayrı ayrı hisse zevklerini, çeşit çeşit lezzetlerini almak isterler. Demek ki en yukarı hullenin güzelliğinden ta, ta, ta kemik üstündeki iliklere kadar birer hissin, birer latifenin medar-ı zevki olduğunu hadis işaret ediyor. Evet, hurilerin 70 hülle giymeleri ve bacaklarındaki kemiklerin ilikleri görünmesi itibar tabiriyle hadis-i şerif işaret ediyor ki insanın ne kadar hüsün perver ve zevk perver ve zinete meftun ve cemale müştak duygular ve hasileler ve kuvalar ve latifeler varsa umumunu memnun edip doyuracak ve her birisini ayrı ayrı okşayıp mesut edecek maddi ve manevi her nevi zinet ve hüsnü cemale huriler camidirler. Yani onlar da toplanmıştır. Demek huriler cennetin aksamı zinetinden 70 tarzını bir tek cinsten olmadığından birbirini setretmeyecek, gizlemeyecek. Surette giydikleri gibi kendi vücutlarından ve nefis ve cisimlerinden belki 70 mertebeden ziyade ayrı ayrı hüsn ve cemalin aksamını gösteriyorlar. Ve fîhâ mâ teştehihi el-enfusu ve telezzül a'yun işaretinin hakikatini gösteriyorlar.
Hem cennette lüzumsuz kışırlı ve fuzuli maddeler olmadığından, ehli cennetin ekli ve şürbünden, yemek ve içmesinden sonra kazuratı olmadığını, tuvalet ihtiyacı olmadığını hadis-i şerif beyan ediyor. Madem şu sufli dünyada en adi zi hayat olan ağaçlar çok tagaddi ettikleri halde, gıdalandıkları halde kazuratsız oluyorlar. Tuvalet ihtiyacı olmuyor, meyve veriyorlar. En yüksek tabakayı hayat olan cennet ehli neden kazuratsız olmasın? Sual. Hadis-i şerifte denilmiştir ki bazı ehli cennete dünya kadar bir yer veriliyor. Yüz binler kasır saray, yüz binler huri ihsan ediliyor. Bir tek adama bu kadar şeylerin ne lüzum var ve ne ihtiyacı var, nasıl olabilir ve ne demektir? El cevap. Eğer insan yalnız camit, cansız bir vücut olsaydı, veyahut yalnız mideden ibaret nebati bir mahluk olsaydı, veyahut yalnız mukayyet gayet ağır ve muvakkat ve basit bir zat-ı cismaniye ile ve bir cismi hayvaniden ibaret olsaydı, öyle çok kasırlarla çok hurilere layık ve malik olmazdı. Fakat insan öyle cami bir mucize-i kudrettir ki, hatta şu dünyayı fanide, şu kısa ve kısa bir ömürde, şu inkişaf etmemiş bazı letaifinin ihtiyacı cihetine bütün dünyanın saltanatı, serveti ve lazezi verilse belki hırsı tok olmayacaktır. Halbuki ebedi bir dar-ı saadete nihayetsiz istidadla malik, nihayetsiz ihtiyaçlar lisanıyla, nihayetsiz arzular eliyle nihayetsiz bir rahmetin kapısını çalan bir insan. Elbette hadisette beyan olunan ihsanat-ı ilahiye mazhariyeti makbuldür ve haktır ve hakikattır. Ve şu hakikat-ı ulviyeye bir temsil birliğe rasat edeceğiz, bakacağız. Şöyle ki bir dere bahçesi gibi haşiye, 8 sene kemal sadakatla bu fikre hizmet eden Süleyman'ın bahçesidir ki 1 veya 2 saat zarfında şu söz orada yazıldı. Haşiye bitti. Bu dere bahçesi gibi şu bağ ve bahçelerinin her birinin ayrı ayrı maliki bulunduğu halde barlada gıdası itibariyle ancak bir avuç yemeğe malik olan her bir kuş, her bir serçe, her bir arı, bütün barlanın bağ ve bostanları benim nüzhetgahım ve seyrengahımdır diyebilir. Barlayı zapt edip daire mülküne dahil eder, başkalarının iştirakı katılması onun bu hükmünü bozmaz. Hem insan olan bir insan diyebilir ki, benim Halık'ım, yaratıcım bu dünyayı bana hane yapmış, güneş benim bir lambamdır, yıldızlar benim elektriklerimdir, yeryüzü çiçekli biçekli hallarla serilmiş benim bir beşiğimdir der.
Allah'a şükreder. Elhamdülillah. Sair mahlukatın iştirakı, onların da bu işlerden faydalanması, onun bu hükmünü naksetmez. Bilakis mahlukat onun hevesini tezyin eder, süsler. Hanenin müzeyyenatı hükmünde kalırlar. Acaba bu daracık dünyada insan insaniyet itibariyle hatta bir kuş dahi böyle bir daire-i azimede bir nevi tasarruf dava etse, kesin bir nimete mazhar olsa, geniş ve ebedi bir dar saate olan 500 senelik bir mesafede bir mülk ihsan etmek nasıl istibada edilebilir, uzak görülebilir? Hem nasıl ki şu kesafetli karanlıkta dar dünyada güneşin pek çok hanelerinde bir anda aynen bulunması gibi öyle de nurani bir zat bir anda çok yerlerde aynen bulunması 16. sözde ispat edildiği gibi mesela Hazreti Cebrail Aleyhisselam 1000 yıldızda bir anda hem arşta hem huzuru nebevide. Evet. Mesela Cebrail Aleyhisselam 1000 yıldızda bir anda hem arşta hem huzuru nebevide Aleyhisselam hem huzuru ilahide bir vakitte bulunması, hem Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın haşirde bir anda ekser etkiya ümmetiyle görüşmesi ve dünyada hassiz makamlarda bir anda tezahür etmesi ve evliyanın bir nevi garibi olan ebdalların bir vakitte çok yerlerde görünmesi ve avamın rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işleri görmesi ve müşahede etmesi ve herkesin kalp, ruh, hayal cihetiyle bir anda pek çok yerlerde temas edip alakadar hale bulunması malum ve meşhur olduğundan elbette nurani kayıtsız, geniş ve ebedi olan cennette cisimleri ruh kuvvetinde, evet buraya dikkat edelim, cisimleri ruh kuvvetinde ve hiffetinde, hafifliğinde ve hayal suretinde olan ehli cennet. Cisimlerimiz nasıl olacakmış cennette? Allah cennet nasip ederse. Cisimleri ruh kuvvetinde ve hiffetinde, hafifliğinde ve hayal suretinde olan ehli cennet bir vakitte 100.000 yerlerde bulunup 100.000 hurilerle sohbet ederek 100.000 tarzı zevk almak o ebedi cennete, o nihayetsiz rahmete layıktır ve Muhbir-i Sadık'ın Aleyhisselam haber verdiği gibi hak ve hakikattır. Bununla beraber bu küçük aklımızın terazisiyle o muazzam hakikatler tartılmaz. İdrak-i mali bu küçük akla gerekmez, zira bu terazi o kadar sikleti çekmez. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâna. Allahümme salli ala habibikellezî fetaha ebbâbel cenneti bi habibiyetiki ve bi salatihi ve eyyedethu ummetuhu ala fetiha bi selavatihim Ve aleyhissalatu vesselamu. Allahümme edkhilnel cennete me'al ebrar bi şefaati habibikel muhtar amin. Cennet sözüne küçük bir zeyl ve cehenneme dairdir. Evet. Burası da küçük bölüm, okuyalım. İkinci ve sekizinci sözlerde ispat edildiği gibi iman manevi bir cennetin çekirdeğini taşıyor. İman. Küfür dahi manevi bir cehennemin tohumunu saklıyor. Nasıl ki küfür cehennemin bir çekirdeğidir, öyle de cehennem onun bir meyvesidir. Küfrün. Nasıl küfür cehenneme duhulüne sebeptir, cehenneme girmeye sebeptir, öyle de cehennem vücuduna ve icadına dahi sebeptir. Zira küçük bir hakimin küçük bir izzeti, küçük bir gayreti, küçük bir celali bulunsa, bir edepsiz ona serkeşane dese, beni tedip etmezsin ve edemezsin. Herhalde yani mutlaka o yerde hapishane yoksa da o tek edepsiz için bir hapishane teşkil edecek, onu içine atacaktır. Halbuki kafir cehennemi inkar ile nihayetsiz izzet ve gayret ve celal sahibi ve gayet büyük ve nihayetsiz kadir ve bir zat tekzip, yalanlamak ve isnad acz ediyor. Yalancılıkla acz ile ittiham ediyor. İzzetine şiddetle dokunuyor. Gayretine dehşetli dokunduruyor. Celaline asiyane ilişiyor. Elbette farz-ı muhal olarak cehennemin hiçbir sebebi vücudu bulunmasa da şu derece tekzip, yalanlama ve isnadı acizi tazammun eden küfür için bir cehennem eden küfür için ehli küfür için bir cehennem halk edecek. O kafiri kafirler içine atılacaktır. O kafir içine atılacaktır. Rabbena ma halakta hâzâ bâtilen subhâneke fekina azâben nâr. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Evet, sayfa 504'te 29. sözde kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah.